Bizim garajdan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mert Boran.
Ben Kenan Berke Başar.
Şu anda Ford Bayis'in önündeyiz. Neden buradayız Berkeciğim?
Bugün bugün bir değişiklik yapıyoruz. Bugün e, arabamızı satıyoruz. i otuzumuzu satıyoruz.
Arkamızda gördüğünüz.
E, yeni bir araba bakmaya geldik. Tabii e, hem bunun özelliklerine sahip bir araba hem de dizel otomatik bir araba bekliyoruz.
Yani büyük ihtimal C segmentinde olabilir.
C segmenti, evet, C segmenti bakıyoruz. Bakalım.
Vlog gibi bir şey bir nevi.
Evet, evet. Şimdi başlıyoruz.
İsterseniz içeri gidelim.
Focus'tan başlayacağız. Bakalım bize neler gösterecek Ford bayisi.
Hadi başlayalım.
Uzun yola giden, senede kırk bin kilometre yapanların, otuz beş bin kilometre yapanların tercih ettiği bir versiyon. Ee, neden böyle söylüyorum?
Ne düşünüyoruz? Bugün Salih Mersin Başar da konuğumuz bu arada. Ne düşünüyorsunuz Mersin Bey?
Valla ben e, fiyat fayda ilişkisine baktığım zaman aslında çok fena görmüyorum ama e,
doksan iki bin lira fiyatı güzel aslında.
Powershift çift kavrama zaten.
Beklentilerimizin altında fiyat olarak.
Evet, biraz ucuzlamış.
Biz yüz üç bindi sorduğumuzda.
Evet.
doksan iki bin liralık bir fiyat verdiler dizel otomatiğe. Beklentilerimizin altında fakat e, bekleme süresini biraz fazla tuttular.
Yani Temmuz ayında teslim edilebilecek dendi.
Ve istediğim türden gelmeyebilir.
Evet, şu anda Volkswagen'deyiz.
Evet, bu sefer de Volkswagen'e gelmeye başladık.
i otuzla beraber yine donanım yalnız.
Yeni bir şey.
All Star diye bir donanım gelmiş.
All Star yazıyor yanında şurası. Orası All Star.
Herhalde bu özel.
Bak buraya da All Star yazıyor.
Yakıt tüketimi üç dokuz diyor yalnız.
yakıt tüketimi ne kadar?
üç dokuz diyor.
Kaç olsun istiyoruz?
Yanlış abi.
Burada az olamaz mı diyorsun?
üç dokuz olamaz yani.
Güzel ama.
İmkansız. İmkansız abi.
Markası uygun diyor. Kaç?
Bu yalnız bayağı dolu.
Ben bayağı dolu, onu diyorum.
Bir tek cam tavan yok. Bu ne abi? Highline gibi bir şey bu.
Ben de onu ben Highline zannettim zaten.
Ama All Star yazıyor buralarda hep.
Şurada da yazıyor baksana.
Bu şey ya, herhalde exclusive vardı ya bir ara. Onun gibi bir şey. Bakayım şuna ya.
Ya onun sisi ya.
Şurada da yazıyor.
Şunun gibi yapmışsın.
O koltuk deseni falan çok güzelmiş yalnız.
Koltuklar falan çok güzel.
Yalnız bu, bu arabaya münasip bir şey olabilir.
Yalnız şeyde ekranda büyük opsiyon var. Ekran şey standart o far sensörü yok.
Oğlum çok garip. Ver Far sensörü yok mu?
Hmm, yağmur.
Var. Yok, yağmur yok.
Yağmur da yok. Dijital klima var. Auto hold var. Elektrikli el freni var işte.
Park, park sensörü var.
Otomatik kapanan ayna yok.
Bu zaten hiçbirinde yok ki Golf'te.
Cam tavan yok.
Golf'te yok.
Anahtarsız giriş de yok.
Anahtarsız Golf'te yok.
Niye alırsın bu arabayı? Neden yani? Bana almak için bir sebep söyle.
Golf'te hiç olmayan şeyler. Ayna yok. Zaten ayna kendi
Bir de stop var. Xenon var herhalde.
Xenon.
Aynen bak Xenon. Görüyor musun?
<laughs> Şu parayı, şu para alırsın da sen.
Akü bitmiş bu arada. <laughs>
Uyardı mı?
Evet. Evet.
Neyse.
Yani i otuzdan sonra ben bu arabayı almak için bir sebep görmüyorum. Infiniti'ye bakmaya gelmedik. Citroen'e bakmaya geldik.
Bakacağız D S'lere.
Tavandaki kontroller falan.
Tavana bak, tavana.
Şimdi şu, burada şeyi yakalıyorsun. Uçak kokpitine girmiş hissini yakalıyorsun.
Evet. Şuradaki saklama gözleri çok güzel ya.
Ha buraya çekmiş saklama gözleri falan koymuşlar. Vay evet, tasarım güzel.
Kayar mısınız? Bakalım sığıyor muyuz?
Yani buna sığmayan ölsün.
Ha, imkansız.
<laughs> Buna sığmayan.
Mekanik saat.
Sığmıyorum abi.
Evet.
Farkında mısınız yanında? Mekanik saat.
Oo, çok güzel.
Abicim gerçekten.
Ya bu araba premium da.
Yani üst seviye bir araç.
Ya bir şey soracağım. Bu ne? Bu ne ya?
Değil mi? Cam açma tuşu orada mı?
Ha?
Gerçekten orada.
Bu ne abi? Yalnız buranın kalitesi çok kötü.
Yanda da yok. Burada da yok. Bak burada. Bunda da.
Kardeş.
Acıktık ya. O zaman bir Ankara'da ne yenir Eren?
Tabii ki çiftlikte
Ne yenir çiftlikte? Ne yenir?
Ne yenir?
köfte yenir, kokoreç yenir.
Kumpir.
Hep bayi gezecek değiliz yani.
Evet.
Nerede yiyelim?
Doğata'da yiyelim. Doğata'da yiyelim.
Kokoreç dedik ama
Kokoreç falan dedik ama gerçekten buranın kumpiri de çok meşhur.
ben çocukluğumdan beri zaten.
Gerçekten çok güzel bir kumpir yapar.
Dur bakalım.
İnşallah bir gün e, takipçilerimizle birlikte buraya gelip yemek nasip olur.
İnşallah bir etkinlik yaparız.
İnşallah.
i otuzdan gerçekten çok memnunum. Aynı özellikleri bize sunsun, aynı zamanda biraz az yaksın istiyoruz. Ee, bakalım.
Fiyatı da çok uçuk olmayacak tabii.
Fiyatı da çok uçuk olmasın. Yani böyle ekstra bir şeyler istemiyorum. Düşünüyorsun küçük Başar.
Şimdi ne düşünüyorum? Aile için ee,
Bir B M W.
yani tabii ki tercihim <laughs> öncelikle bir B M W isterim. Ona siz karşısınız biraz.
Şuraya, şuraya bir...
Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Obur diyorlarmış bana, varsın desinler. Ne kadar ekmek o kadar köfte.
Beni temsil ediyor. Zaten tam da fark etsen yerinde durmuşum.
Peki vaktimiz gerçekten var mı?
Yok.
Yok. Nerede tekrardan buluşacağız. Kumpirlerimiz yavaş yavaş hazırlanıyor bu arada. Mert'cim görüşürüz.
Bugün güzel bir şey oldu aslında. Volvo'dayız. Ayna çok güzel abi. Cam tavan açılmıyor bu arada.
Tek tek tavan bu. Açılmıyor mu?
Sabit. Hı hı, sabit.
E bir ne işe yarayacak ki o zaman?
Bak otomatik uzun far sensörü falan var bunda.
Bu da otomatik. Otomatik gel bu işte.
Evet bu.
Bu mu araba? Bu bu.
Hı hı.
Akıllı şey var işte.
Bu sıfır değil yalnız galiba. Sıfır mı?
Kadronun güzelliğine.
Oo, kadran çok güzel.
Kadronun.
Evet. Bunda kadrandan modlar var. Sporu alınca kırmızı falan oluyor.
Bu arada akıllı akıllı şeyler.
Hafızalı koltuklar.
Koltuklar, hafızalı koltuk, tak tak tak.
Evet. Xenon var.
Buyurun Ersin Bey. Buyurun oturun buraya.
İçi açık renk olması.
Araba evet ikinci el.
İkinci el değil mi?
Sen doğru tespit ettin. Araba dokuz bin kilometre.
Evet. Test aracıdır belki. Porsche almaya gelmedik. Audi'ye geldik. Bunun arkası küçük olabilir. Ya ne kadar kötü bir koltuk deseni bu ya. Resmen Bellona ya.
Ya ben de onu desin niye böyle kötü?
Çok kötü ya.
Bu ne ya?
O şaft tüneli bütün Volkswagen'lerin olmazsa olmazı.
Ama benim anlayamadığım bu araba arkadan çekişli değil değil mi?
Dört çeker de değil.
E o zaman niye var? Ne gerek var?
İşte o hepsinde, Golf'te de vardı.
Audi çünkü yani bir kere. Şunlara bak.
Yalnız çok dar.
Dar evet.
Dar mı? Dar dar.
Çok dar.
Arkası çok dar oğlum ya. Biz sığarız ya.
Çok dar.
Nereye sığıyoruz?
i otuzdan daha dar abi.
Daha doğrusu bundan sonra arabayı ben süreceğim için babam bence arkaya otursun. Baksın yüz yirmi bir lira.
yüz yirmi bir bin lira. Attraction donanım. Üretim yeri Macaristan'mış.
Audi'deki motor ve şanzımanın aynısı.
Cebimden çıkacak paraya bakarım ben. Ha, evet.
O, o, zaman, o zaman buna bakabilirsiniz. <laughs> Öyle gözüküyor. Şu fiyata.
Fena gözükmüyor. Rakam, rakam fena. Buradan e, elde edeceğim şeyler var.
Peki merak ettiğim şu soru. O sıfır üç lira ya da kuruş.
Kurdan, kurdan kaynaklı.
<laughs> Sebebi nedir?
Herhalde bir keyfin düğmesi falan düşmüş gelirken. üç kuruş. Böyle bir yükleme eşiği. Amarok, Amarok gibi.
Fazla bir, çok çok fazla bir yükleme işi var.
Çok fazla.
Ama bu ne kokuyor?
Ucuz plastik kokuyor.
Yanık balon kokuyor.
on nokta iki saniye demişler. üç yüz newton metre tork.
Ne kadar yakıt, ne kadar yakıt var mı?
Yakıt bunlar az yakıyor hakikaten.
Çok arabada böyle bir tuşsuzluk yok mu? Böyle sanki şöyle anlatayım.
Evet. İşte bir tane tuş var zaten.
Yani şu.
Bu ön tarafın diz mesafesini arttırmak için burayı oymuşlar. Evet. Ama şunun insanın üstüne gelmesi
Ya ben bunu çok... Ben bunda çok rahatsız olmuyorum.
yani
Yani sanki sonsuza kadar ayağını uzatabilecekmişsin gibi bir his var burada böyle.
koltuğu öne çekebilmen için yap.
yirmi beş seviye spor.
Şu, şunu alıp bence Audi'ye mi falan mı götürsek, ne yapsak?
Yeni otomobil, otomobilimiz.
Yeni otomobilimiz.
<laughs> Bence onun yeri şurası. Şu, şuraya koyar mısın onu?
Motoran çeker misin?
Hangisi de?
Şuna koyar mısın?
Ondan, ondan koymam.
yüz altı bin lira. bir beş dizel manuel.
Güzel mi bu?
Hı hı.
bir beş, şu az yakan bir beş.
Aynen öyle. Ekran çok güzelmiş. Kadranlar çok güzel.
Evet, iki yüz otuz düğmesi.
İçi çok kötü kokuyor. Dizel otomatik yüz on beygir.
Yalnız cam tavan yok.
İkon en fullü.
Onda iki bin on yedide gelecekmiş. Bunda ne zaman
Bunun bir de G T Line'ı var. Kör nokta uyarı sistemi, eller serbest park, sekiz inç dokunmatik ekran, on sekiz inç alüminyum jantlar, sedef beyaz. Bak masajlı ön koltuk.
Masaj mı?
Hmm. L E D farlar.
Oo.
Hız ayar ve sınırlayıcı. Astra hatchback. Dinamik bu.
Ne düşünüyorsun bunun hakkında?
Güzel. Fena değil.
iki yüz beş kilometre diyor maksimum hızı. Ha? Bizim bagajın aynısı.
Yalnız araba iç genişlik olarak bayağı geniş.
Görüntüyü beğendim ben bak.
Evet.
Şu ana kadar baktığım arabaların en güzel tasarımları.
Evet. Bunun konsol tasarımı diye daha güzel diğerlerine göre. Tam bir Alman karakteristik.
Gerçekten çok güzel yapmışlar.
Ya. Bu halojen far var bunda. Otomatik far var.
Su var mı?
Elektrikli el freni var.
Hı hı.
Sport modu varmış. Tamam. Şerit takip falan da var.
Ege geliyor.
Egea geliyor. Fiat Egea. Kocaman bir bagaj.
Bakabilir miyim arkasına şunu? Seç bakalım.
Abi ekran çok güzel bunun ya.
Ne bileyim, sizden daha güzel sanki. Evet.
İşte dünyanın en kaliteli plastiği.
Berke Başar Ege'ye biniyor.
Şuna bak. Bir kere yapay. Bak.